Elbise dikiyoruz ve elbisemizin arka yakasına şöyle basit bir yırtmaç çalışıyoruz. Burada önemli olan bir nokta, parçamızı koyduktan sonra yakamızdan dikişe başlıyoruz. İğne içteyken bir adım atıp sonra diğer kenar dikişimizi tamamlıyoruz. Bunu yapmamızın amacı kestiğimizde ve çevirdiğimizde net bir dönüş sağlayabilmek. Tabii öncesinde ne yaptık? Biritlerimiz vardı iki tane. Onları da hazırladık ve araya aldık. Şimdi etrafından bir milimden çıma dikişi geçerek yırtmacımızı arka yakada tamamlamış olacağız. Dikip arkaya çevirdiğimiz yırtmacımızın payının kenarlarından overlock geçtik ve şimdi bu noktada artık isterseniz bu kısmı bedene ara teliyle sabitleyebilirsiniz. İsterseniz çift yönlü tele kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde bırakarak yırtmacımızı bedenimizin arka yakasında kullanabilirsiniz. Elbisenin yırtmacını çalışıp bitirdikten sonra yakanın etrafında 1 santimlik bir dikiş yaparak temizleyip elbisenin yakasını tamamlıyoruz.